Muz koyayım.
Muz orada ya.
Daha da muz koyayım.
Hı?
Üç de yetmez.
Tamam.
Bir daha muz koyayım mı?
Koy kızım.
Bunu şuna bitsin.
Yeter, çok koyma. Çok muzlu güzel olmaz.
Dede yemez mi?
Hayır, çok fazla koymana gerek yok. Ağır olur.
Var.
Şimdi ötekilere de böl. Yeter. Yeter.
Ben muzu çok seviyorum.
Ötekine de koy. Çok doldurmana gerek yok. Puding koyacak yer kalsın.
Şimdi bir daha muz kaldı.
Hı.
O zaman muz, ben muz.
Mina karıştır anneanneciğim. Dibi sarmasın.
O zaman muz. O zaman muz çok oya bunda.
Birazını da yersiniz.
Anne benim bir tane torlam yok. Bu torumda.
Bilmiyorum, düşmüştür yavrum bir yerde.
Takmıştım.
Hadi karıştır, dibini sarmasın.
Acaba çöpe mi gitti?
Puding dibini sarmasın. Üstüne cevizle de süsleyebilirsin Asya.
Benim hangisi? Tamam. Anne muzluyu koyayım.
Hı. Kalanını da yiyin. Hepsini çok çok koyma muz. Yiyin.
Bunları soymayacağım.
Mine'ye de ver. Mine'ye de ver. Ellerini sürme bir yere.
Ben de.
Bir tane asma var.
Fıstık nerede?
Asya bir tane versene bana.
Fıstık değil, ceviz.
Ceviz.
Asya bana bir tane versene.
Ceviz de olur.
Bana bir tane var diyor.
Ver kardeşim.
Vereceğim. Ben o şey.
Düşürdün.
Islak mendili sil.
Bak ceviz.
Ne, kaynamaya başladı mı puding?
Kaynıyor.
Kaynıyor mu?
Ay, ceviz.
Dur.
Çok
Buzdolabında ceviz al. Kaynıyor.
oluyor.
Evet bak kaynıyor. Aferin sana. Bırak bakayım. Hı, kaynamaya başlamış. Karıştır.
Çok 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 az karıştırıyorum. Çok az karıştırdım. Şimdi oluyor.
Şimdi Asya da koysun kepçeyle. Dur. Koy sen içine onu.
Vay. Açmıştırı koydu.